İşgören Silahçılık, İzmir Av Market, İ S G Teknik Servisten merhaba arkadaşlar. Bugün size MOSFET tanıtmak istiyorum. MOSFET neden önemli veya e, gerçekten önemli mi? Herhangi bir işe yarıyor mu? Yarıyorsa ne işe yarıyor? Öncelikle MOSFET'in birden çok farklı modelleri var. Bu görmüş olduğumuz en basit modellerinden bir tanesi. Sadece tetiğin üzerinden geçen yüksek akımı düşürmek için kullanılan bir MOSFET. Bunun dışında tetiğin içine takılan ve tetiğin hareketlerini algılayan gözleri olan birden fazla atışı veya atış modunu tetikleyebilecek şekilde programlanmış MOSFET'ler de var. O MOSFET'ler tetiğe bir defa bastığınız zaman veya basık tuttuğunuz zaman üç defa ateş edip ondan sonra kesilmesini veya işte iki defa veya sizin istediğiniz sayıda ateş edip kesilmesini sağlayan modeller. Fakat bu sadece yüksek gerilimi tetiğin üzerinden alan basit bir MOSFET devresi. Ne işe yarar? Gerçekten işe yarar mı? Neden kullanmalıyız? Onu anlatmaya çalışayım. Bu görmüş olduğumuz standart versiyon iki arkadan kablolamalı bir tetik sistemimiz. E, pil soketimiz üzerinde ve iki tane de çıkışı var. Bu çıkışlar direkt alt kabzeden motora takılan çıkışlar. Pili taktığımız zaman kablonun bir tanesi pilden direkt hiçbir şeye uğramadan motora geliyor. Diğer kablomuz, artı kablomuz ise pilden çıktıktan sonra tetiğimizin dişi bu kanalına geliyor. Bu kanalın arasında bir kısa devre yapılıyor. Yapıldıktan sonra diğer kanala atlıyor. Üzerinden akım geçiyor ve geçtikten sonra da motorun dönmesine sebep veriyor. Arasındaki kısa devreyi yapan parça ise bu. Buna da tetik sürgüsü erkek kısmını diyoruz. Buna biz tetiğe bastığımız zaman ileri doğru giderek ikisinin arasında kısa devre yapmasına ve motorun dönmesine sebep veriyor. Biz tetiği bıraktığımız zaman veya e, motor bir turunu döndürüp, dişli takım bir turunu döndürüp e, cut-off lever dediğimiz parça tetiği geri saldığı zaman bu parça üzerindeki yayla geri geliyor ve tekrar akımın kesilmesini ve motorun durmasını sağlıyor. MOSFET dediğimiz parça burada şu işe yarıyor. Bu e, pilden gelen yüksek akımın direkt buraya geçmesini engelliyor. Çünkü e, buraya geçtiği zaman ne oluyor? Bu parça ikisinin arasına girdiği zaman anlık olarak birbirine sürtünmeden dolayı ve e, yüksek akımdan dolayı kaynak alıyor. Kaynak makinelerinin aynı prensip olduğu gibi çok küçük buraya bir punta atıyor. Karşılıklı birbirine punta atıyor. Fakat siz tetiği bıraktığınız zaman yayın etkisi biraz daha fazla yüksek olduğu için, o puntanın gücü de çok düşük olduğu için o punta yerinden kopuyor. Koparken kendisinden, yani dış tarafından veya erkek tarafından bir parçayla beraber kopuyor. Ya da e, parça karşılıklı bir tarafta kalabiliyor ve tekrar sürtünmede ve tekrar puntalamada her seferinde parçalar yerinden koptuğu için ve sürtünmeye bağlı olarak da döküldükleri için E, te, bu tetik sistemimizde kalıcı bir hasara ve bu parçanın komple veya işte hangi taraf hasar olduysa değişmesi ne kadar gidebilen bir sıkıntı çıkartabiliyor. MOSFET ünitesi e, biraz önce anlatmış olduğum o puntalama olayını ortadan kaldırıyor. Çünkü direkt direkt akımın e, tak, araya takacağımız için direkt akımın bu dişinin üzerinden geçmesini engelliyor. Buraya iki tane kablo çekiyoruz. Buraya gelen akım çok düşük oluyor. O sadece tetikleyici bir akım veriyor. Tetikleyici akım burada anlatmaya çalışayım. Şurada göstermeye çalışayım. Eksi bağladığımız zaman eksi devrenin üzerinden aslında direkt motora geçiyor. Artıyı bağladığımız zaman artı motorun üzerine direkt geçiyor. Fakat arada küçük bir tane kablo var. Bu kablolar tetiğe gidiyor. Ee, görmüş olduğunuz gibi artı yüksek akım hiçbir şekilde tetiğe uğramıyor. Buradaki çok ince iki tane kablodan geçen çok düşük iki akım e, tamamlama yaptığı zaman MOSFET'in içindeki e, geçiş sağlıyor ve gelen akım hiçbir şekilde tetiğe uğramadan direkt motora gidiyor ve bu tetik parçamızın korunmasını e, sağlıyor. Ayrıca e, bunun içindeki bazı parçalar, her MOSFET'te bu geçerli değil, bazı parçalar motorun hızlı bir şekilde durmasını sağlıyor. Yani anlık olarak ters elektrik veriyor motora. Motor aynı anlık bir şekilde duruyor. Bunun güzel tarafı da motor tekrar üzerindeki akımla beraber dönmeye çalışmıyor. Çalışmadığı için de dişlere, pistona veya kendisine zarar vermiyor. Bazı MOSFET'lerde olan bu özellik bu MOSFET'te de var ve güzel bir özellik. Yüksek akımdan dolayı tetiğimizin sıkıntı yaşamasını istemiyorsak, tetiklerimizi daha uzun süre kullanmak istiyorsak bu MOSFET işimizi görecektir. Ama biraz önce videonun başında da anlattığım gibi eğer sizin istediğiniz bir tetiğe basık tuttuğunuz zaman üç atış veya tetiğe basık tuttuğunuz zaman beş atış yapması gibi ise onlar tamamen farklı MOSFET'ler. Bu MOSFET de işinizi görmez. Ama bu çok güzel bir şekilde tetiğinizi koruyacaktır. O yüzden MOSFET takmak tetiğimize önemlidir. Ee, teknik servisten anlayan, e, içini söküp takabilen arkadaşlar için de bunun montajı gerçekten gayet basit ve kolaydır. Üzerinde montaj nasıl yapılacağına dair de zaten bilgilendirmesi var. Bu ürünün linkini de videonun altındaki açıklamalara ekleyebilir, ekliyorum. Ee, oradan e, istediğiniz zaman linke tıklayarak satın alabilirsiniz.